Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben deyim. Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün veri analizine geçiyoruz. Konumuz şu: araştırma sorusu oluşturma, veri toplama ve düzenleme.
O zaman sizdeyiz.
Hadi başlayalım. Evet, buradaki bilgileri birazcık okuyalım Muratçım. Bir araştırma yapmak için araştırma yapılacak konu ile ilgili araştırma soruları oluşturulur deniyor. Bu sorular oluşturulurken sorular araştırma konusuna uygun ve veri toplamayı sağlayacak şekilde seçilmelidir. Bize diyecekler ki ya işte biz şununla ilgili bir araştırma yapmak istiyoruz, aşağıdaki sorulardan hangisi uygun değildir ya da hangisi uygundur gibi şeyler soracaklar. O yüzden biz de burada bize veri toplamayı sağlayacak mı bu soru ya da işte konuya uygun mu diye biz o soruları değerlendireceğiz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun ardından iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren araştırma soruları var. Burada da iki gruba ait verilerin elde edilebileceği şekilde sorular sorulmalı. Yani ikisinden de sonuç alacağımız şekilde bunları da değerlendireceğiz. Mesela diyor ki sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdikleri meyveler hangileridir? Sorusunda veri grubu kız ve erkek olmak üzere iki tanedir. Karadeniz bölgesinde 2015, 2016, 2017, 2018 yıllarında üretilen çay ve fındık miktarları ne kadardır dendiğinde veri grubu çay ve fındık olmak üzere iki tanedir. İşte buna dikkat edeceğiz. Bir diğer maddemiz şu: araştırmalar sırasında verileri araştırmacının kendisini toplayabileceği gibi çeşitli kaynaklardan da yararlanabilir diyor. Araştırmacının bu kaynakların doğruluğundan emin olması gerekir diyor. Ve diyor ki veri toplamak için anket hazırlanabilir. Bu şekilde elde edilen veriler çetele veya sıklık tablosu ile gösterilebilir. O zaman deneme yanılmalarımızı yapalım, başlayalım. Şimdi Muratçım mesela bize bir örnek vermiş. Demiş ki bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdikleri mevsimi belirlemek için sınıfa aşağıdaki gibi bir anket uygulanabilir diyor. Bir anket var, mevsimler var. Sen tercihin neyse ona tik atacaksın. Kız ya da erkek olduğunu belirteceksin. Dolayısıyla bu anket sınıfa uygulandığında elde edilen veriler ikili çetele tablosunda ve ikili sıklık tablosunda gösterilebilir oluyor. Mesela bir örnek. Devam edelim. Şimdi mesela bu verileri biz bu şekilde toplayabiliyoruz. Anketi uyguladık ve ardından verileri topladık. Bu tarafta bir çetele yapmışız. Bu tarafta da bir sıklık tablosu yapmışız. Çetelede böyle kız gördüğümüzde ilkbahar diyen bir çizgi. Bir tane daha ilkbahar diyen kız var, ikinci çizgi gibi bunları yazarak bir çetele tutmuşuz ve en sevilen mevsimin ne olduğunu kolaylıkla belirleyebiliriz. Mesela bak yaz için hem kızlarda en çok sevilen mevsim olduğu görülüyor, hem erkeklerde en çok sevilen mevsim olduğu görülüyor. Bu kararı verebiliriz. Benzer şekilde bunu sıklık tablosuyla da yapabiliriz. Çizgiler çekeceğimize baştan sayarız. İlkbaharı seven kızlar kaç tane bakarız. 3 tane çıktı. O zaman oraya 3 yazarız şeklinde. Ve burada yine en çok sevilen mevsimin ne olduğunu veya en sevilmeyen ya da en az sevilen mevsimin Mesela sonbahar olduğunu görebiliriz. Hem kızlarda en az seviliyor hem erkeklerde, genele baktığımızda da aynı şekilde. Yani bir araştırma sorusu sorduk. Bunun üzerine biz bir çetele veya bir sıklık tablosu oluşturarak anket sonucunda cevaplarımızı aldık, verilerimizi topladık ve düzenleyebildik. Şimdi şu ana kadar sadece konu anlattık gibi oldu. Uygulama yaparken daha iyi öğreneceğiz. Mesela konulardan biri şuydu. Denmişti ki burada amaç ne? İki veri grubunu toplamak mı yoksa bir veri grubunu mu? O yüzden buradaki örneklerin biz bir veri grubunu mu yoksa iki taneyi mi ilgilendirdiğine cevap arayacağız. İstanbul ilinde en çok tercih edilen toplu taşıma aracı hangisidir? Yani bir veri grubunu ilgilendiriyor. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği kitap türü sorulduğunda kız ve erkek olmak üzere iki veri grubundan bir sonuç arıyoruz. O yüzden burada cevabımız 2 olmalı. Son 4 yılda Sivas ve Kayseri'de üretilen domates miktarı Sivas'ta ve Kayseri'de gene iki veri grubuyla çalışıyoruz burada. Ceren'in matematik dersinin 3 sınavından aldığı notlar nelerdir diye sorulduğunda 3 sınav varmış gibi gözükse de yalnızca Ceren'in notlarını öğrenmek istiyoruz. Biz ise yalnızca Ceren'le çalışıyoruz. Ve Ceren'in yalnızca matematik dersiyle çalışıyoruz. O yüzden burada yalnızca bir veri grubu olmalı. Manisa ilinin bir haftalık gece ve gündüz sıcaklıkları kaç derecedir? Gece başka, gündüz başka. İki veri grubuyla çalışmalıyız. Gündüzleri ayrı ölçmeliyiz, belki geceleri ayrı. O yüzden iki veri grubu söz konusu. Bir fabrikada yılın ilk 6 ayında aylara göre üretilen araba sayısı kaçtır? Evet, belki ilk 6 ayı, işte atıyorum hangi aylar belli değil ama bir fabrikadan bahsediyoruz. Ve aylara göre üretilen araba sayısı kaçtır? Yalnızca bir fabrika ile çalışıyoruz biz. Biz bir fabrikanın verilerini toplamaya çalışıyoruz. Tabii ki birkaç ay ya da birkaç gün için alacağız. Yani kriter o değil. Burada yalnızca bir veri grubuyla çalışıyoruz. Bir alttakine geldik. Okulumuzdaki 5, 6, 7, 8. sınıf öğrencilerinin cinsiyetlerine göre dağılımı kızlar ve erkekler. İki veri grubu arasında çalışıyoruz. Burada da 5, 6, 7, 8. sınıf öğrencileri. Evet, sanki burada 4 grup varmış gibi geliyor ama bizim araştırma konumuz ne? Erkekler ve kızlar. İki veri grubu üzerinden çalışıyoruz. Veri grubu sayılarını belirledik. Devam ediyoruz. Şimdi geldik bir diğer önemli kısma. Ne öğrendik şu ana kadar? Bir konu anlatımı yaptık, ardından bir veri grubunu mu ilgilendirir, iki veri grubunu mu ilgilendirir? Gerçekten karışık şeyler. Onları özetlemeye çalıştık. Şimdi ne var bakalım? Diyor ki Ecem, kadın ve erkek akrabalarının doğayı korumaya ne kadar önem verdiklerini belirlemek istemektedir. Bunun için kadın ve erkek akrabalarına sorabileceği soruları bir not kağıdına yazmıştır. Sizce bu sorulardan hangilerini sorması yapacağı araştırma için uygun olur? Sormasının uygun olacağını düşündüğünüz soruların solundaki noktalı yere tik işareti koyunuz diyor. Şimdi Araştırma sorusu, uygun araştırma sorusu veya değil. Bunu belirlemek de bizim kazanımlarımızdan biri. Hatta bu konunun önemli sorularından biri. Evde plastik atıklarınızı biriktirerek geri dönüşüm kutularına atıyor musunuz? Kesinlikle bu konuya doğayı korumaya ne kadar önem verdiklerini belirlemek için sorulabilecek bir soru. Dişlerinizi fırçalarken suyu boş yere akıtıyor musunuz? Gene doğayı korumak için çok önemli bir şey. Sularımızı boşa akıtmamak, onların kirlenip de doğayı kirletmesine izin vermemek. Bunlar çok önemli. O yüzden bu soru da kesinlikle sorulabilir. Sonbahar mevsiminde pikniğe gider misiniz? Yani doğayı korumakla en ufak bir ilgisi yok. Mesela sonbahar mevsiminde pikniğe gider misiniz diye bir soru. Ne dersin Muratcığım?
Gideriz hocam. Hocam gideriz. Çok da güzel olur.
Çok da güzel olur değil mi?
Yani.
Kesinlikle. Ama doğayı korumakla ilgili bir bize cevap vermez bu soru.
Evet.
Giderim, değil mi? Gitmem, çok severim falan. Ama burada mesela soru şöyle olsaydı. Pikniğe gittiğinde mangal yakar mısın? İşte belki o mangal işte yaktığında ona ne kadar dikkat ettiğin, doğayı korumakla ilgili biraz daha ona yönelik sorulsaydı soru olabilirdi ama bu haliyle pikniğe gider misiniz, gitmez misiniz? Bunu kabul edemeyiz. Parklarda ve bahçelerde çiçekleri koparanları uyarıyor musunuz? Yine doğayı korumak için gayet geçerli bir soru olabilir. Eğer uyarırsak, o çiçeklerin kopmamasına yardımcı olursak tabii ki biz de bir taraftan doğayı korumak için bir iş yapmış oluruz. Böyle bir soru gerçekten sorulabilir. Şimdi öğrendiklerimizi test soruları üzerinden bir sınayalım. Aşağıdaki sorulardan hangisi iki veri grubunu karşılaştırmak için sorulan bir araştırma sorusudur denmiş. Bir basamaklı doğal sayılar hangileridir? Ne dersin? İki veri grubunu karşılaştırmak için bir basamaklı doğal sayılar hangileridir diye bir şey sormayız. Biz bunları saydığımızda işte bir basamaklı doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 9'a kadar saydığımızda neleri karşılaştırmış oluyoruz ki? Hiçbir şey. B'ye geldik. Diyor ki İstanbul'a 2018 yılında gelen yerli ve yabancı turist sayıları kaçtır? İlk etapta böyle yerli ve yabancı deyince aldanabiliriz ama iyi düşündüğümüzde burada yalnızca 2018 yılını soruyor. Yani iki yılı karşılaştırsa tamam. O yüzden burada iki veri grubunu karşılaştırmak için sorulmuş bir soru kabul etmiyoruz gene. En sevdiğiniz film türü nedir? Burada da gene yani korku ve işte atıyorum komediyi karşılaştırma durumu gibi bir şey yok. Senin vereceğin cevap burada işte ben en çok aksiyon filmini seviyorum gibi. Denizli'ye baktığımızda Bursa'daki soru işaretlerini ortadan kaldıracak bir şık görüyoruz.
Türkiye'deki en büyük yüz ölçümüne sahip 4 ilin 2017 ve 2018 yıllarındaki nüfusu kaçtır? 2017 yılındaki nüfus ile 2018 yılındaki nüfusu karşılaştırıyoruz. Gerçekten aradığım araştırma sorusu Denizli'de var. Yeni sorumuz şöyle. Yukarıdaki sorulardan hangileri iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorularıdır diye yöneltilmiş. 3 maddeyi okuyacağız ve kararımızı vereceğiz. İlk maddeye bakıyoruz. 6A sınıfındaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrencilerin göz renklerine göre dağılımı. Ne üzerinde çalışıyorum? Gözlüklü öğrenciler ayrı, gözlüksüz öğrenciler ayrı. Bunların üzerinde çalışacağım ve göz renklerini sıralayacağım. Bu gerçekten iki veri grubunu karşılaştıracağımız bir durum. Biri kesinlikle alıyoruz. Hemen ikiye bakalım. Marmara bölgesinde, okuyamadım. Marmara bölgesinde en çok turist gelen iller hangileridir? Yani burada yalnızca Marmara bölgesi üzerinde çalışıyoruz. Dolayısıyla neyle neyi karşılaştırıyoruz? Başka bir bölge söylenmemiş, bilmiyoruz. O yüzden bu iki veri grubunu karşılaştırmıyor. 3'e geldik. Okulumuzdaki öğretmenlerin en sevdikleri yemekler nelerdir? Yalnızca okulumuzdaki öğretmenler üzerinde çalışıyoruz. Evet, sevdikleri yemekleri sıralayacaklar belki ama o yemekleri iki tane ayrı veri grubu diye düşünemeyiz karşılaştırmak adına. Belki 5-6 yemek söyleyecekler, belki çok daha fazla. Bizim çalıştığımız grup okulumuzdaki öğretmenler. O yüzden bunu da alamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'da var. Yalnız bir. Evet, sırada şöyle bir sorumuz var. İkili çetele tablosu verilmiş bize. 6A ve 6B sınıfları karşılaştırılmış. Görmek için tercih edilen şehirler. Yani tekrar söylüyorum, 6A ve 6B grubuyla çalışıyoruz biz. Yani İstanbul, Ankara, Edirne, Bursa 4 grupmuş gibi düşünülmesin. 6A'ya soruyoruz. 4 tane il hakkında bilgi veriyorlar. 6B'ye soruyoruz. Mesela böyle bir soru sorulduğunda buna dikkat etmek lazım. Şimdi diyor ki yukarıda bir okulun 6A ve 6B sınıfındaki öğrencilerin okulun düzenleyeceği bir gezide hangi şehri görmek istedikleriyle ilgili verdikleri cevaplar bir çetelede gösterilmiş. Sorumuz şu. Tablo oluşturulurken öğrencilere hangi soru sorulmuş olabilir? A. Okulumuzun 6A ve 6B sınıflarında okuyan öğrencilerin doğum yerleri. Alakası yok. Yani burada görmek isteyecekleri şehirler diye tabloda not düşülmüş. O yüzden böyle bir şey söylemiyoruz. Türkiye'nin en büyük 4 şehri hangisidir? Yani bu da tercih görmek için, yani en büyüğünü görmek istiyorum falan diyen çıkabilir ama bu çetelenin sorusu kesinlikle bu değil. Okulumuzdaki kız ve erkek öğrencilerin görmek istedikleri şehirler hangileridir?
Aslında yakın ama biz kız ve erkek diye bir ayrım yapmış mıyız? Bu çeteleden bunu anlıyor muyuz? Hayır. Denizli'ye baktık, okulumuzun 6A ve 6B sınıfında okuyan öğrencilerin görmek istedikleri şehirler. İşte bu olur. 6B'de görmek istedikleri, 6B'de işte burada en çok İstanbul'u görmek istedikleri çıktı gibi bir sonuç alabiliriz. Tekrar söylüyorum, bu soruda da C çok çeldiriciydi ama erkek ve kız diye bir ayrım burada olmadığına göre böyle bir soru sormuş olamayız. Demek ki biz Denizli'deki soruyu sormuşuz. Evet, bu soruyu da az önce cevaplamış olduk. Buna göre en çok sayıda öğrencinin tercih ettiği şehir hangisi? Az önce de söylemiştik. Gördüğünüz gibi İstanbul'da çok daha fazla çetelemizde tercih görüyoruz. Mesela baktığımızda Edirne ve Bursa'nın az olduğunu, işte Ankara'nın da İstanbul'da biraz daha yarışır pozisyonda ama gerisinde olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız ne olmalı? En çok İstanbul'u görmek istedikleri için Adana olmalı. Son bir soruyla kapanışı yapalım Muratçım. Bakalım nasıl bir soru? Aşağıda 4 öğrencinin sorduğu araştırma soruları verilmiştir. Kemal, Nehir, Uğur ve Duru. Diyor ki, buna göre bu öğrencilerden hangisinin araştırma sorusu iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir soru değildir? Evet, hangisinin olmadığı sorulmuş, dikkat edelim. Kemal'le başlıyoruz. 6B sınıfındaki öğrencilerin en sevdikleri yemekler. Dakika bir gol bir gibi geldi bana. Neyle neyi kıyaslıyoruz ki? 6A sınıfıyla kıyaslamıyoruz veya yemekleri kıyaslamıyoruz. En sevdiklerini söyleyecekler. Bir çeteleye bakacağız, diyeceğiz ki en sevdikleri buymuş. O yüzden burada iki veri grubuna yönelik sormuyoruz. Bir tek 6B'ye soruyoruz. Cevap çıktı. Kesinlikle Adana olmalı. Bir tane yanlış seçeneğe bakalım mesela. Atıyorum Uğur'a bakalım. Uğur diyor ki İstanbul'da yaşayan 10-15 yaş grubuyla 20-25 yaş grubunun en çok okuduğu kitap türleri hangisidir? Bak Uğur 10-15 yaş grubuna ayrıca soru sormuş. 20-25 yaş grubunu bulmuş. Onlara ayrıca sormuş. İki grupla çalışmış ve bunları kıyaslayabilir. O yüzden diğer seçeneklerimiz yanlış. Doğru cevabımız Adana. Burada tek bir veri grubuyla çalışılmış.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.